Beşinci sınıflar. Şimdi size vereceğim ödev şu. E, Flowchart Programming uygulamasında şunu yapacaksınız. Şimdi bilişim s- dersinden iki sınav alıyorsunuz. İki sınavın toplamını toplayıp ortalamasını alıyorsunuz. Bu sayede normalde de geçme notunuz belli oluyor ya aşağı yukarı. Şimdi Flowchart'ta aynı uygulamayı yapacağız. Bakın. Burada yazacak birinci sınav notunuzu giriniz diyecek. Diyelim yetmiş beş girdim. Enter'a bastım. İkinci sınav notunu giriniz diyecek. Mesela ikincisini doksan beş girdim. Ve ders ortalaması seksen beş olarak bana hesapladı. Bunu flowchart'ta bu uygulamayı istiyorum sizden. E, yap, yapanlar, isteyenler e, bir sonraki cumaya kadar, yani ayın yirmi yedisine kadar yapıp gönderebilirler. E, yapanları da aynı zamanda isterlerse YouTube'da e, şubesini, ismini ve soy ismini den bahsederek yaptığı çalışmayı YouTube'a koyabilirim. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller.